dört Ekim Hayvanları Koruma Günü için Pars'a hediye aldım arkadaşlar. Şimdi hediyesini açıyor. Gerçek paketini yırtma, tamam mı oğlum? Çok heyecanlıyız şu an. Hayvanları Koruma Günü olduğu için çok indirimler vardı arkadaşlar mamalarda. Ben de Pars'a on beş kiloluk yeni bir mama aldım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Orijinal kutuyu yırtma Pars. Aferin oğluma. Hayır hayır hayır. Onu yırtmıyorsun. Aa, paketimizin ağzını yırttın Pars. Ben nasıl saklayacağım şimdi onu ya? Bu taraftan aç. Hayır. Bak paketin ağzını yırttı, gördün mü? İlla hep bir isyan, hep bir isyandasın Pars ya. Cidden delmemesi lazım. Delerse çok büyük sıkıntı. Nasıl heyecanlı. Hadi oğlum. Kafasını yırtmasa iyiydi ya. <laughs> Kaldırıp atıyor. Sakin ol. Bu da çok öyle agresiflik yapma hadi. Pars'ın bir şeyleri açmasını çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden Pars'ı açtırıyorum size. Açtı sayılır. Hayır. Şunu aldı. Ben şunu kafasını kopartacak yoksa. Al şunu. Böyle açıyor mu? Ağzına mı? Tamam tamam al şunu. Şimdi o Pars kutuyu patlatırsa arkadaşlar o kadar büyük bir şey koyacak kabım yok. Dur bakalım. Ben size şöyle Pars'ın mamasını göstereyim. Dur oğlum. Bu markaya yeni geçtik. Biliyorsunuz normalde Pars yavru maması yiyordu. Yavru köpek maması. Ama yetişkin bir köpek yavru köpek maması yemesi doğru değilmiş. Hayır oğlum, sakin ol.
Sakin ol gıdım. Dur. O yüzden Pars'a en uygunundan şöyle kuzu etli yetişkin. Pars hayır ya. Pars lütfen. Hayır. Bak mama torbasını değişti. İnanmıyorum ya. Böyle mi aç dedim ben sana? Torbaya hafif kolonya sıktım arkadaşlar. Eğer delerse, hava alırsa bu mama bozulur. Ya pişman oldum Pars'ı açtırdığıma ya. Her neyse arkadaşlar, böyle bir mama aldım. Bu marka. Normalde iki yüz elli T L'den yüz otuz sekiz T L'ye düşmüştü. Bakalım Pars Bey mamasını sevecek mi? Bak yine yaptın yaramazlığı. Şimdi ben bu mamayı yerleştireyim arkadaşlar. Eğer aranızda bu mamadan kullanan varsa yorumları da bekliyorum. Köpekler için yeterli vitamine sahip mi?